Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bir yandan 2022 YKS tercihleri devam ediyor. Pardon, başvuruları devam ediyor. 11 Şubat'ta başladı ve 7 Mart'a kadar sürecek bildiğiniz gibi. Ve öte yandan arkadaşlar kılavuzu yayınlandı ve kılavuz incelendikçe orada bir takım değişikliklerin olduğu göze çarpıyor. Bugün bu videoda özellikle önemli olan birkaç değişiklik var. Bunların üzerinde duracağız arkadaşlar. Öncelikle bakın alt başlıkta da yer alıyor. 0.5 net ile, yani yarım netle üniversite diye bir başlık attım. Gerçekten de yarım netle üniversite mümkün müdür? Bunu bir görelim. Tabii bunun için değişiklikleri bir inceleyelim. Öncelikle şunu belirteyim. Sınavın ana yapısı değişmedi. TYT yani temel yeterlilik testi, AYT alan yeterlilik testi, yabancı dil testi şeklinde 3 test ana test grubu ve 3 oturum halinde 18 ve 19 Haziran'da sınav yapılacak. Fakat arkadaşlar TYT'nin süresiyle ilgili bir değişiklik var. Bunu yeri gelmişken hemen vurgulayalım. Bir ilk önemli değişiklik aslında bu. Daha önceden 135 dakika iken şimdi arkadaşlar bu süre 160 dakikaya çıkartıldı. Şu an bakmadan söylüyorum, belki de 165 de olabilir ama ben 160 diye hatırlıyorum. Evet, demek ki süre biraz daha artırıldı özellikle TYT'de ki bu önemli. Zamana karşı bir yarış vardı. Bu yarışta biraz daha avantajlı olacaksınız. Evet ve arkadaşlar çok daha önemli bir değişiklik. Baraj puanlar kaldırıldı arkadaşlar. Bakın TYT için, yani 2 yıllık ön lisans programlarını tercih edebilmek için TYT'den en az 150 puan. Ve yine arkadaşlar 4 yıllık bölümlerin tercihi için de AYT'den ve yabancı dil testinden en az 180'er puan almış olmak gerekiyordu ki bunların hepsi kaldırıldı arkadaşlar. Peki ne oldu? Arkadaşlar yarım net artık yeterli. Yarım net yapmışsanız o zaman arkadaşlar TYT puanınız hesaplanacak. AYT'den de yine aynı şekilde yarım net yapmışsanız AYT puanınız hesaplanacak ve TYT ile 2 yıllıkları, AYT ile de 4 yıllıkları tercih etmeniz mümkün olacak. TYT'de temel matematik ve Türkçe testleri var. 40'ar sorudan 80 soru. Tabii ki 20'şer soruluk fen ve sosyal testleri de var. 120 soru için 160 dakikaya çıktı bu arada. Ve arkadaşlar bakın TYT'de temel matematik ve Türkçeden veya Türkçeden ikisinden birinden yarım net ham puan bırakmanız yeterli oluyor arkadaşlar. Yarım net.
Net diye vurgulama sebebimi birazdan anlatacağım. AYT'den de yine aynı şekilde arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz sözel, sayısal, eşit ağırlık ve yabancı dil diye 4 ayrı puan çeşidi var. İlgili testlerin en azından birisinden ve 0,5 net, yarım net, yarım ham puan almak gerekiyor. Ve bu şekilde arkadaşlar ağırlıklandırılmış puanlarınız hesaplanıyor ve tercih hakkı kazanıyorsunuz. Bu önemli mi? Evet arkadaşlar, bu aslında son derece önemli. Yani bunu bile yapamayacak mıyız? Yapamıyorsak niye girelim o sınava gibi bir takım sorular aklınıza gelebilir. Arkadaşlar 50 bin civarında ortalama her yıl, yani bazı yıllarda 20-30 bin, bazı yıllarda 50 binin üstünde sıfır çeken aday var arkadaşlar. Özellikle 4 yanlışın bir doğruyu götürdüğünü unutan arkadaşlarımız o yarım neti bile bırakamadığı için arkadaşlar sıfır çekiyor. Ve puanı ham puan kısmında bile boş kalabiliyordu. Ki ağırlıklandırmayı bırakın. O zaten ona sıra bile gelmiyor. Ama şimdi arkadaşlar artık en azından sallamayı atmayı bırakıp, bilsek de bilmesek de bütün seçenekleri işaretlemeyi bırakıp yarım net bıraktığımızda, yarım net bırakabildiğimizde o zaman arkadaşlar bunun üzerine orta öğretim başarı puanı da eklenecek ve böylelikle yerleştirmeye esas TYT puanımız ve AYT puanlarımız, yani sözel sayısal eşit ağırlık ve yabancı dil puanlarımız oluşacak ve böylece bir bölümü 2 ya da 4 yıllık ilgili puan türündeki bölümü tercih etme hakkımız, şansımız olacak. Tabii arkadaşlar bu demek değil ki birdenbire yarım netle tıpa gireceğiz, hukuka gireceğiz. Hayır. Ya arkadaşlar bakın burada yine bir kere başarı sıralaması şartı var. Bu şart devam ediyor. Tabii ki başarı sıralaması ile ilgili arkadaşlar bu şartta yıldan yıla ufak tefek değişiklikler, esnemeler olabilir ama sonuç itibariyle arkadaşlar tıpa gireceksek devlet üniversitelerindeki ya da özel üniversitelerde fark etmiyor. Bir tıp fakültesi bölümüne gireceksek arkadaşlar en azından belli bir başarı sıralamasında hukuka gireceksek 40-50 bin, mühendisliklerde 250-300 bin, öğretmenliklerde 300 bin gibi ki bunları da ayrıca arkadaşlar kılavuzda görebilirsiniz. İlk kaça girenlerin bu bölümleri tercih edebildiğini ve tabii ki ilgili puan türünde, yani tıp için sayısalda, hukuk için eşit ağırlıkta, mühendislik için sayısalda, öğretmenliklerin kendi puan türlerine uygun olan puanda o sıralamayı girmemiz gerekiyor. Demek ki yarım neti bıraktık diye hemen arkadaşlar iyi bir üniversiteye konamıyoruz. Ve Puanlar %500 arasında değişiyor. Dolayısıyla arkadaşlar mümkün olduğunca yine de yüksek puan almamız lazım ki doğru dürüst bir bölüme girebilelim. Gönlümüzdeki, kafamızdaki bölümlere girebilelim. Evet, buraya kadar anlattıklarımın aslında arkadaşlar bakın şu anda 3 maddede özetini görüyorsunuz. Evet, şu son maddeyi sadece vurgulayayım. İlgili sınav puanı hesaplanmayan adaylar bu puan türündeki programı tercih edemeyecek. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki siz tıp fakültesini istiyorsanız mutlaka sayısaldan yeterli puanı çıkmanız gerekiyor. İlgili puan türü derken onu kastediyorum arkadaşlar. Mühendislikler için sayısal puan, iktisadi idari bilimler ve hukuk için, psikoloji için, sosyoloji için eşit ağırlık gibi. 2 yıllık bölümler için de TYT gibi. Evet, bir de özel yetenekli öğrenci alan bölümler var. Bu da arkadaşlar bakın geçtiğimiz yıllarda TYT'den en az 150 almak idi. Ama arkadaşlar artık bu konuda üniversitelerin kendisine bırakıldı inisiyatif. Ve arkadaşlar her üniversite kendi özel yetenekle öğrenci alan bölümleri için kendisi bir baraj belirleyebilir. Ya da benim için puanın hesaplanmış olması, ağırlıklandırılmış TYT puanının olması yeterlidir diyebilir. Yani 100 puan da diyebilir, 250-300 puan da isteyebilir. Bu arkadaşlar artık üniversitelerin kendi inisiyatifinde. Evet, buraya kadar anlattığımız şeylerin aslında şematik bir gösterimi şu an karşınızda. Ama ben sözlü olarak bunları anlattığım için şimdi burada bir daha tekrarlamayacağım. Evet, 2023. Ha, bu önemli bakın yine. Geçtiğimiz yıllarda 220 puanı bir önceki yıl TYT'den almış olan adaylar tekrar TYT'ye girmeden eski puanını kullanabiliyordu. Ama arkadaşlar bu olay 2022 TYT'den itibaren kaldırılıyor. Yani 2022 TYT'de Haziran ayının 18'inde TYT'ye girdiniz ve 250-200 küsur puan aldınız diyelim ki. 2023'te arkadaşlar bu puanı kullanmanız artık mümkün değil. Bu yıl son defa 2021'de 200 üstü puan alanlar TYT puanını kullanabilir. Ama dediğim gibi gelecek yıllardan itibaren böyle bir imkan kalmamış olacak. Evet arkadaşlar.
Şimdi tüm bu bahsettiğimiz değişiklikler hem öğrenci için bir kolaylık ki gerçekten de özellikle mesela para sorunum yok benim. Ben özel üniversitede olsa hukuk okumak istiyorum. Yani hukukta gerçi başarı sıralaması şartı var. O olmaz. Psikolojide böyle bir şart yok mesela. Ben psikoloji bölümü okumak istiyorum. Benim için para sorun değil diyorsanız arkadaşlar, o zaman eşit ağırlıktan yarım net yaptığınızda bile girebileceğiniz ücretli özel psikoloji bölümleri var. Var olabilir. Benzer bölümler var olabilir. Bunlara bakmak lazım arkadaşlar. Evet, dolayısıyla öğrenci için bir imkan ve tabii ki arkadaşlar yıldan yıla artan bir boş kontenjan sorunu var. YÖK'ün ve ÖSYM'nin ve üniversitelerin bu boş kontenjanlarında bundan sonra azalacağını düşünebiliriz. İnşallah öyle olacaktır. Evet, umarım arkadaşlar izleyen arkadaşlarımız için faydalı bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.